Gelin, tarihin en çalkantılı dönemlerinden birine, en tartışmalı figürlerinden birinin zihnine bir yolculuk yapalım. Elimizdeki kaynak, Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü üç adamından biri olan Cemal Paşa'nın her şeyin yıkıldığı sürgün günlerinde kaleme aldığı anıları. Bu, bir liderin son savunması.
İşte bu tek cümle aslında bütün kitabın kilidini açan anahtar. Paşa anılarını sadece geçmişi anlatmak için yazmıyor. Bu satırlar tarihin ve kamuoyunun mahkemesine sunulmuş son derece ateşli bir kapanış konuşması aslında.
Peki kim bu savunmayı yapan kişi? Cemal Paşa. Sadece bir komutan değil, imparatorluğun son 10 yılına damga vuran 3 paşadan biri. Yani kararlarıyla milyonların kaderini etkilemiş biri. Arkasında hem bir kahramanlık destanı hem de çok ağır suçlamalarla dolu, inanılmaz tartışmalı bir miras bırakıyor. Ve şimdi bu anılarla o mirası kendi kelimeleriyle, kendi istediği şekilde yeniden şekillendirmeye çalışıyor. Peki Cemal Paşa bu büyük savunmayı nasıl kuruyor? Gelin yol haritamıza bir bakalım. Önce neden kendi tarihini yazma ihtiyacı hissettiğini anlayacağız. Sonra onun komutan kimliğini öne çıkardığı Kanal Savaşı'na bakacağız. Ardından bir ihanet olarak gördüğü Arap isyanını nasıl anlattığını inceleyeceğiz. Mirasına yöneltilen en ağır suçlamalara nasıl cevap verdiğini göreceğiz ve en sonunda da onun nihai kararını, tarihe bırakmak istediği son sözü değerlendireceğiz. Her şeyden önce şunu anlamamız lazım. Paşa bu kitabı neden yazdı? Bu öyle sakin sakin geçmişi yad ettiği bir hatırat değil. Bu doğrudan doğruya mirasını lekelediğini düşündüğü belli başlı kişilere ve devletlere karşı yazılmış bir cevap, bir reddiye metni.
Hedef tahtasında kimler var görüyorsunuz. Paşa sadece savaş meydanında değil, kelimelerle de savaşıyor. Amacı, başta Amerikan Büyükelçisi Morgenthau olmak üzere bu isimlerin ve devletlerin kendisi hakkında yazdığı tarihi, kendi deyimiyle yalanlarını ve iftiralarını bir bir çürütmek.
Savunmasının ilk büyük argümanına geliyoruz ve Paşa bizi alıp o kavurucu Sina çölüne götürüyor. Burada kendini her türlü imkansızlığa rağmen görevini yerine getirmeye çalışan yetenekli iş bitirici bir komutan olarak resmediyor. Düşünsenize, bir orduyu çölde yürüteceksiniz. Lojistik bir kabus ama Paşa bunu anılarında bir mühendislik harikası gibi anlatıyor, her detayıyla. Su kuyuları, ikmal noktaları, hatta sırf su ve yiyecek taşımak için toplanan 11 bin deve. Bu, onun gözünde askeri dehasının ve organizasyon yeteneğinin en somut kanıtı.
Ve şu meşhur çöl tayına bir bakın. Bu sadece bir erzak listesi değil. Bu bir askerin günde sadece bir matara suyla, peksimet ve hurmayla o cehennem gibi çölü nasıl geçtiğinin hikayesi. Paşa bu detayı ordusunun ne kadar dayanıklı ve fedakar olduğunu göstermek için adeta bir onur madalyası gibi sunuyor.
Ve işte savaşın sadece siperlerde değil kağıt üzerinde, yani raporlarda da nasıl devam ettiğinin en net kanıtı. Rakamların savaşı bu. Paşa, İngiliz komutanın kayıplarını abarttığını, kendi kayıplarını ise doğru bir şekilde verdiğini iddia ediyor. Amacı ne? Gazze savunmasını büyük bir zafer olarak tarihe not düşmek ve karşı tarafı propaganda yapmakla suçlamak.
Şimdi Paşa savunmasında rotayı tamamen değiştiriyor, gözünü dış düşmanlardan alıp imparatorluğun içine, içimizdeki hainler olarak gördüğü kişilere çeviriyor. Onun anlatımında Arap isyanı bir halkın özgürlük mücadelesi falan değil, tamamen dış güçler tarafından organize edilmiş bir komplo, bir ihanet hareketi.
Ve mahkemeye, yani tarihin huzuruna en güçlü kanıtını sunuyor. Gizli yazışmalar. Paşa bu zaman çizelgesini ortaya koyarak aslında şunu demeye çalışıyor. Bakın, bu olaylar bir anda patlak vermedi. Bu, Şerif Hüseyin'le İngilizler arasında aylarca süren pazarlıklarla planlanmış bir ihanetin sonucudur.
Ve sonra masaya ikinci delili, adeta dumanı tüten silahı koyuyor. Ele geçirilen belgeler, mektuplar. Ona göre bu mektuplar, Arap milliyetçilerinin imparatorluk savaştayken onu sırtından vurma planlarının açık bir kanıtı. İşte bu yüzden sonrasında aldığı o çok sert önlemlerin bir keyfilik değil, vatanı savunmak için bir zorunluluk olduğunu iddia ediyor.
Şimdi geliyoruz savunmanın en zor, en hassas ve en karanlık bölümüne. Burada Paşa adını lekeleyen, mirasına yapışıp kalan o en ağır suçlamalarla, yani kitlesel zulüm ve katliam iddialarıyla yüzleşmek zorunda.
İlk suçlama gerçekten çok ağır. Suriye ve Lübnan'da yaşanan büyük kıtlığın sorumlusu olmak, yani halkı kasten planlı bir şekilde açlığa mahkum etmek.
Paşa'nın cevabı ise tam bir ters köşe. Ben o bölgeyi aç bırakmadım, tam tersine ihya ettim diyor. Kanıt olarak da yaptırdığı yolları, demir yollarını, ziraat okullarını, hatta Halep'e getirttiği suyu gösteriyor. Suçlamayı tamamen reddedip kıtlığın tek sorumlusunun kıyıları abluka altına alan ve gıda girişini engelleyen itilaf devletleri olduğunu söylüyor.
Ve işte en ağır suçlama: Ermeni tehciri. Paşa burada olayın bütün çerçevesini değiştirmeye çalışıyor. Bu bir etnik temizlik ya da soykırım değildi diyor. Bu, savaş zamanı cephe gerisini tehdit eden, silahlanmış çetelerin çıkardığı isyanlara karşı alınmış, trajik ama askeri olarak zorunlu bir tedbirdi. Yani olayı bir devlet politikası olmaktan çıkarıp bir savaş zamanı güvenlik önlemine indirgiyor.
Hatta karakterini temize çekmek için geçmişten bir örnek veriyor. Yıllar önce Adana valisiyken bir katliamdan sonra Ermeni köylerini bizzat nasıl yeniden inşa ettiğini anlatıyor. Ve adeta şöyle haykırıyor: ben katliamdan nefret ederim. Çünkü bu milletimin tarihine leke sürer. Kısacası kendisini bir yıkıcı değil, bir yapıcı olarak konumlandırıyor.
Evet, savunma bitti, argümanlar sunuldu, kanıtlar masaya kondu. Peki, bunca sözden sonra Cemal Paşa'nın tarihin hafızasında kalmasını istediği son portre neydi? Davayı nasıl özetledi?
İşte Cemal Paşa'nın son savunmasının özeti bu. Bize bırakmak istediği fotoğraf bu. O bir canavar değil. O, ülkesi için çırpınan bir vatansever. Geri kalmış bir coğrafyayı modernleştirmeye çalışan bir reformcu. Hem dışarıdan hem içeriden ihanete uğramış bir komutan. Ve en önemlisi, düşmanlarının yazdığı yalanlarla karalanmış, trajik ve tamamen yanlış anlaşılmış bir figür.
Sonuçta Cemal Paşa anılarını yazdı evet ama tarih kitaplarını büyük ölçüde galipler, yani savaşı kazananlar yazdı. Onun sesi o gürültünün içinde çoğu zaman duyulmadı. Biz bu çalışmada sadece onun savunmasını, onun kendi gerçekliğini size aktarmaya çalıştık. Ama o son soru hala havada asılı duruyor ve belki de en önemli soru bu. Nihayetinde tarihi kim yazar? Gücü elinde tutanlar mı, yoksa her şeyini kaybettikten sonra son sözünü söylemeye çalışanlar mı?